İsmim Rıdvan Erçağlar. Ben Ankara'da çalışıyordum, inşaatçıyım. Orada çalışıyordum. Bir boyun ağrısı şikayetiyle Ankara Şehir Hastanesi aciline başvurdum. Ee, orada doktorun yazdığı bir iğne vardı. Gittim hemşire e, yaptı enjeksiyon odasında. O sırada enjeksiyonu yanlış yapmış hemşire. Sinir damarına vurmuş direkt. O anda sedyede ben rahatsızlandım. Damarına vurmuş direkt. O anda sedyede ben rahatsızlandım. Ee, çok rahatsızlandım. Ayağım karıncalaştı, uyuştu. Ondan sonra dayanamaz bir hale geldim. Hatta baygınlık geçirmiştim. Beni apar topar müşahede alanına götürmüşler. Orada su falan dökmüşler. Ben gözümü açtığım zaman üstüm başım ıslaktı. Yani ben ayağımın acısından hiçbir şey hatırlamıyordum. O sırada beyin cerrahı doktorunu çağırdılar. Beyin cerrahı doktoru, nöbetçi doktor geldi. Şey yaptı. Ayağıma baktı. Hemşire dedi korkma falan dedi. Enjeksiyondur, şeydir, alerjin vardır falan geçer. Tabii o şeylerle, o tavsiyelerle ben de hiç korkmadım dedim. Olabilir yani insanlık halidir. Ama e, sinir damarı hiç aklıma gelmedi. Aklımın ucunda bile geçmedi. Çok büyük bir ihmal yaşandı ve e, benle hiç ilgilenmediler. Hani e, bir vatandaş gelmiş de hani ayağından olmuş, böyle bir şey hiç onlar üstlenmediler. E M G çekeceğiz dediler. E M G e, tarihi verdiler bana. Yani normalde E M G'nin çekilmesi lazım. Hani e, hasar mıdır, alerji midir, e, neden böyle olmuş? E M G çıkartacak hepsini. E M G tarihi bana üç hafta verdiler. üç hafta sonra geleceksin dediler. Yani ben üç hafta bekleyeceğim bu ağrılarımla. Ee, bunlar üç hafta sonra E M G çekecekler. Ondan sonra müdahale edecekler. Hani hasarlı mı değil mi ya yanlış mı alerji mi neyse ona göre üç hafta sonra bana müdahale edecekler. Ankara'da tedavi gördüğüm esnada o sırada e, benim ayağımın ilk E M G'si çekildiği zaman e, E M G doktoru bana açık açık dedi. Dedi sinirsel bir hasarım var dedi. Fizik doktoruna da gittim. Fizik doktoru zaten beni yatırmaların sebebi buydu. Ayağımda yoğun bir e, şey vardı. Zedelenme, hasar var ve enjeksiyon direkt sinir damara yapıldığı tespit edildi. Orada bir avukatla görüştüm, tanıştım. Orada Ee, bu evraklarımı da ona gönderdim, gösterdim. Dava açtım. Ee, hemşireye dava açtım ve hastaneyle Sağlık Bakanlığı'na dava açtım. Ee, Sağlık Bakanlığı e, şöyle bir e, kamu dava, şey yasası çıkarmış. Yani hemşirelere, doktorlara kamu yasası çıkarmış. Yani herhangi bir, bir dava falan açamazsınız ona. Evim kiraydı. Çalışıyordum. Ben çocuklarıma dört dörtlük bakıyordum. Güzel bir para da kazanıyordum. Ama bu enjeksiyon sonrası ben kiramı ödememeye başladım. Yani çalışmadığım için çok sıkıntılar yaşadım. Borçlanmaya başladım. Baktım artık yani ev sahibi de kabul etmiyor. O duruma geldik. Çıkacaktım yani. Çıkarmak istediler beni. Yani ben şu an üç senedir çalışmıyorum. Bu enjeksiyon yüzünden işimden gücümden oldum. En başta en önemlisi ben sağlığımdan oldum, ayağımdan oldum. Uyuşturucu ilaçlar kullanıyorum. Bu uyuşturucu ilaçların raporları da hepsi var. Şurada hepsi duruyor. Bu da benim engelli kartım. Engelliyim şu an. Yani elimden hiçbir şey gelmiyor.